Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber köfte yapacağız. Hemen köftemin malzemelerine geçiyorum. Yarım kilo orta yağlı kıyma, bir adet yumurta, iki orta boy rendelenmiş soğan, iki kaşık ekmek içi, biraz maydanoz, baharat olarak nane, pul biber, karabiber, toz kırmızı biber. Ben bir kaşık da Knorr'un köfte harcını kullanıyorum. Ve baharatlarımız. iki yemek kaşığı kadar ben su katıyorum içine. Köftemizin üzerine streç geçirip yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Şimdiden hepinize afiyet olsun.